Evet arkadaşlar, overlok makinesinin ip değişimi yapacağız. Şu an beyaz iplerimiz takılı, görmüş olduğunuz gibi. Ee, tamamen çıkarmak yerine iplerimizi kırıyoruz. Yeni başlayanlar için bu pratik bir bilgi olabilir. Şu şekilde iplerimizi. Bunlar muz ip diye geçiyor. Yani e, overlok ipi ince oluyor, katları falan. Ama bu ise şu oltalının ya da bora fark etmez. Normal dikiş ipi. İğneye taktığımız ipe normal ip takacağım. Ben öyle kullanıyorum. Daha sağlam oluyor. Hemen bağlıyorum. Küçük düğümler yapın burada. Fazlalıklarını kesebilirsiniz. Düğümünüzü atın. Tekrar tamamen çıkartıp takmanıza gerek yok. İplerimizi bağladık. Görmüş olduğunuz gibi düğümlerimizi attık. Şimdi çekeceğiz. Şuradan öncelikle iğneyi ayağa kaldırın. Havaya kalksın iğneniz. Ayağımızı kaldırıyoruz. Makinemizi. Burayı da açalım. Kolaylık olsun bize diye. Burada şimdi yavaş yavaş iplerimizi çekeceğiz. Şu iğneninki takıldı. Onu bir çekelim. Burayı şimdi şöyle yardım alın, destek alın. Şu şekilde yavaşça çekin. Direkt çekerseniz kırılabilir. Böyle çekerek düğümünüzü de attıysanız zaten. Evet, görmüş olduğunuz gibi beyaz iplerimiz tamamen çıktı. Bunları şimdi kopartalım. Sıra iğneninkine geldi. İğnenin ipini de yine böyle şuradan da kontrol edeyim. Çekiyorum. Evet, iğneye geldi. Küçük yaptıysam geçer ama geçmedi. Tekrar oraya geçireceğim iğneden. Şimdi kapatalım kapaklarımızı. Üç iğneyi de geçirdim. Ayağımızı da koyalım. Ayağı böyle bu şekilde. Tamam. Şimdi bir parça da bunu deneyelim. Evet, makinemizi açalım. Çalıştırdım. Şimdi parçamızı deneyelim. Yapabiliriz. Böyle bir parçam vardı. Evet. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel çekti. Diğer videolarda görüşmek üzere. Merak ettiğiniz overlokla ilgili başka sorularınız varsa yazabilirsiniz yorumlara.